Merhaba, bugün iş arkadaşım ve şefim Serdar abinin evindeyiz. Serdar abinin evinde şöyle bir oturma alanı var. Buraya daha önce yapmış olduğumuz duvar var. Ee, bu duvarın girişine bir kapı yaptırdık. Onun montajını yapacağız bugün. Bize kolay gelsin bakalım. İnşallah güzel olur. Daha öncesinde bu yerde ee, şu, şu şekilde demir çit vardı. Bu ara bölmeyi yapmadık biz. Ee, daha sonra biz bu çiti söktük. yirmilik pirketten duvar ördük. Üzerine patlatma taş uygulaması yaptık. Şu şekilde. Onun üzerine de küpeşte taşı kendimiz yaptık yani tamamen. Tabi bunun üzerine biz saksı da aldık. Saksıların da montajı yapılacak. Bunları da daha sonra çekerim. Şimdi şu alana kapı montajı yapacağız. Tabi öncesinde şuradaki demirin fazlalığını keseceğiz. Ee, küpeştenin de fazlalığını keseceğiz. Biz buraya önceden kapı düşünmediğimiz için küpeşteyi şu şekilde biraz yağmurdan etkilenmesin diye bu bölge çıkma yapmıştık. Onu da keseceğiz. Bakalım. Şimdi başlıyoruz.
Eline neye dikkat et.
Bu arada iş güvenliği sı- sıfır arkadaşlar. Ne eldiven var. Bir tek gözlük var, o da güneş gözlüğü. Şimdi demiri kestik. Şu fazlalığı şöyle attım. Şimdi biz daha önce burayı tabi çizdik. Burada bir fazlalık var. Bunları keseceğiz.
Şimdi spiraldeki demir taşını değiştirip şu şekilde beton başlık var. Bu e, taşları kesen. Arkadaşlar buna dikkat edin alırken. Yani her başlık her şeyi kesmez. Bu beton başlık demiri kesmez. Demir başlık da betonu kesmez ya da e, pirkettir, o tarz ürünleri, maddeleri kesmez. Eğer buna kesmeyi denediğinizde patlama ihtimali var. Allah korusun. Elinize, yüzünüze, gözünüze gelebilir. Ona dikkat edin. Şimdi e, şu küpeşteyi keseceğiz betonu. Bakalım, bismillah deyip başlayalım.
Şimdi kesim işlemini bitirdik. Şu şekilde burayı. Sonra taşladık. Burayı da kestik. Üçüncü, hatta şurada bir tane de e, dükkan girişi var. Dükkan, depo denebilir. Buraya da bir kapı yapılacak. Şu an oranın kapısı hazır değil. Şu zeminini de düzleyeceğiz. Oraya bir ilk girişe bir karo yapacağız. Ondan sonra buranın da ölçüsünü alıp kapı yaptıracağız. Onun da montajını yapacağız.
Ya buraya sığacak mı?
Sığar. Kapımız da şu şekilde. Oturma alanı böyle. Şöyle eni yirmi üç santim. Bizim kapımızın pervazları on yedi santim. Arada kalıyor altı santim. Yani üçer santim dışarıda fark kalacak.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hep olmuyor mu?
Göster. Şöyle baktığınızda terazide değil ama şöyle eğdiğimde e, teraziye geliyor. Tabi bunu öyle eğmeyeceğiz çünkü montajını yapamayız.
Jiletini almışım.
Burada bir boşluk kalır. O yüzden ne yapacağız? Biraz içeri gireceğiz.
Gideceğiz.
Şimdi tamam. Şimdi şöyle teraziye baktığımızda tam. Ama şurada hafif bir açıklık kalıyor. Şu bölgede. Şöyle bir santim falan. O da neyden kaynaklı? Şu zeminle şu yukarıdaki duvarın e, uyumsuzluğundan kaynaklı. Efendim.
Hadi geç.
Tamam kızım. Şöyle baktığımızda terazide kapı. Ama şurada duvarın hemen bağlantı noktasında vidalayacağımız yerde bir santimlik bir açıklık var. O da neyden kaynaklı? Duvarın altı ile üstü arasında ee, şey yok, terazi yok. Teraziye alınmamış. Onu da nasıl halledeceğiz arkadaşlar? Bu alt tarafı kırıp yaklaştırmak yerine şu araya zaten çok az, bir santim bile değil, yarım santim şu an fazla duruyor ama şöyle oraya pul atacağım. Pul atıp onu çözeceğiz.
O duvarla işimiz bittiğinde buranın üzerine Serdar abinin yaptırdığı saksılar. Genişliği yirmi beş, yüksekliği de yirmi santim. Şöyle güzel bir saksı. Bunların içine acemalısı ekeceğiz. Sarmaşık gibi güzel çiçek. Orayı daha da güzelleştirecek. Ter- <clears throat> Teraziye aldık. Yerlerini işaretledik. Şu şekilde. Şimdi delip matkapla montajını yapacağız. Şurayı da delelim. Kapımızı bitirdik. Montajını yaptık. Şöyle güzel bir kapı oldu. Tabii şu ön tarafa ve şu yan tarafın önüne üstüne saksı koyacağız. O gösterdiğim saksıları oraya çiçekleri dikeceğiz. Bu saksılara çiçekleri dikeceğiz. Güzel bir görüntü olacak.
Bizi biraz zorladı. Çünkü malzemelerimiz eksikti. Özellikle <laughs> matkabın birini yaktık. Deliği delerken matkap yani o kadar kötüymüş ki. Şu duvarı delemedi yani. Duvarı delerken yandı. Neyse, sağlık olsun. Şimdi e, şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu tam terazide olmuyordu çünkü hem zemin biraz dengesizdi hem de şu e, duvarın ön tarafı tam terazide değildi. Onu e, bunu tam teraziye almak için şu araya şöyle demir parçaları attım. Yani duvarı bir nevi birazcık öne çıkarmış oldum. Tam terazide şu an. Şöyle kapıyı kapatırsam. Şöyle baktığınızda tam terazide. Şu yan taraflarda tamamen oturuyor. Hiç açıklık yok. Kapıyı taktıktan sonra saksıları da çıkarıp duvarın üstüne koyduk. Saksılar da bu şekilde. Buraya dediğim gibi acem halıları ekeceğiz. Çok güzel bir görüntüsü var o çiçeğin de. Bilmeyenler varsa bakabilir. Ben de koyarım zaten videoya o çiçeği. Bu şekilde yaptık.